Bana şu yakın zaman içerisinde en çok sorulan sorulardan bir tanesi şuydu. Ebru öğretmenim, küçük yaş gruplarıyla olan çalışmalarınızı bizlere tanıtıyorsunuz, gösteriyorsunuz, kullandığınız kaynaklardan bahsediyorsunuz, yöntemlerinizi paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Fakat biz orta ve ileri seviye öğrenciler için de ne gibi çalışmalar yaptığınızı, ne gibi etkinliklerde bulunduğunuzu, hangi metotları, hangi kitapları kullandığınızı öğrenmek istiyorum şeklinde sorular çoğaldığı için ben bugün sizlere böyle bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi ben şu anda bir güzel sanatlar lisesinde piyano öğretmenliği yapmaktayım. Dolayısıyla küçük yaş gruplarıyla çalıştığım kadar aynı zamanda ileri seviye öğrencilerle de çalışıyorum. Küçük yaş gruplarıyla çalışmak çok güzel, çok keyifli. Biliyorsunuz hep her fırsatta söylüyorum zaten, küçük yaş gruplarıyla çalışmak benim kendimi çok iyi hissettiriyor. Fakat orta seviye, yani belli bir artık piyanoda düzeye gelmiş öğrenciler ve ileri seviye öğrencilerle çalışmak da ayrı bir keyif. Bundan da oldukça keyif alıyorum. Peki ben hangi yöntemleri kullanıyorum? Artık başlangıç seviyesinden çıkmış, biraz daha orta seviyeye gelmiş ya da ileri seviye öğrencilerimle en çok yaptığım çalışmalardan bir tanesi gam çalışmaları. Kesinlikle çocukların gamlara ve tonlara hakim olmasını istiyorum. Sevgili meslektaşlarım, özellikle ileri seviyeye bir öğrenci karşımıza geldiyse onlara verdiğimiz eserlerde biliyorsunuz ki tonlarla alakalı hangi tonda çalıştırıyorsak o tonlarla alakalı gamlar çalıştırmamız gerekiyor. Örnek vermek istiyorum. Biz sol majör tonunda bir sonatin çalıştırıyoruz öğrenciyi diyelim. Ve biz o sonatine başlamadan hemen önce eğer öğrencimizin o tonu benimsemesi, o tonu kavrayabilmesi, değiştirici işaretlerinin farkında olabilmesi için öncelikle dizi yani gam çalışmaları yaptırırsak, arpej çalıştırmaları yaptırırsak, hatta ve hatta üzerine ekliyorum, kadans çalışmaları da yaptırırsak öğrencinin altyapısını sağlamlaştırmış olacağız. Öğrenciye bir altyapı sunduktan sonra üzerine ekleyeceğimiz her şey öğrenci için çok daha kolay olacak. Ama biz bütün bunları hiç yapmadığımız zaman öğrencinin önüne hemen bir sonatin koyduğumuzda emin olun sol majör tonundaysak o öğrenci bir sürü fa natürel basacak. Ama öncesinde öğrencinin o tonu benimseyebilmesi için biz sol majörde fa diyez olduğunu ona hissettirmemiz, göstermemiz, anlatmamız ve o gam çalışmalarıyla ya da arpej çalışmalarıyla bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor. Orta ve ileri seviye öğrencilerle en çok yaptığım çalışmalardan ilki gam çalışması. Bu arada Hanon'dan bahsetmiyorum. Çünkü Hanon'u zaten yaptırıyoruz. İki, etüt çalıştırıyorum. Bakın, bunca yıllık meslek hayatımda şunu söyleyebilirim ki, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Czerny etütleri öğrenciler için oldukça faydalı.
Czerny Opus 599 numaralı etüt kitabı ile öğrencilere başlatıp daha sonra 849, daha sonra 299 şeklinde o Czerny'deki etütleri öğrencilerin kavramasını sağlatıyoruz. Gerek teknik altyapı olsun, gerek armonik yapılar olsun, gerek o çocuğun hedefler doğrultusunda öğrenmesi gereken staccato, legato ya da işte ne bileyim bilek hareketleri olsun, tüm bunları öncelikle o çalıştırdığımız etütlerle biz öğrenciyi hazırlıyoruz. Peki neye hazırlıyoruz dersiniz? Biz öğrenciyi eserlere hazırlıyoruz. Meslek hayatınızda muhakkak karşınıza çıkmıştır. Çocuklar bilindik melodileri çalmak istiyorlar. Meşhur şeyleri çalmak istiyorlar. Mesela bir öğrenci bana geliyor ki öğretmenim ben Chopin Prelude çalmak istiyorum ya da ben Vals çalmak istiyorum. Ben de ona güzel bir dille anlatıyorum. Diyorum ki canım şu an sen bunun için hazır değilsin. Sen bir bina inşa etmek istiyorsun. Çok güzel bir bina hayalin var senin. Fakat altyapın yok. Eğer altyapın sağlam olmazsa o bina çöker. O yüzden öğrencilerimize bunu kesinlikle anlatmamız gerekiyor. Maddi kaygılar doğrultusunda kesinlikle özel öğrencilerimiz olsun ya da kurs merkezlerinde çalışan arkadaşlarım olsun, kesinlikle ve kesinlikle öğrencimizin her istediğini yapmak doğru değil. Çünkü öğrencinin neye hazır olduğunu, öğrencinin neye hazır olmadığını en iyi bilecek olan biz öğretmenleriz. Veliler bunu bilemez ya da o kurs merkezi sahibi bilemez. Ama bizim yönlendirmelerimiz neticesinde öğrencimizi önce o altyapıyı sağlamlaştırmalıyız. Daha sonra etütlerle sağlamlaştırdıktan sonra gamlarla, hanonlarla iyice parmak kaslarımızı da güçlendirdikten sonra artık eserlere geçebiliriz. Bir başka konu ise barok dönem çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Ve Bach çalışmalarının, yani barok dönem çalışmalarının da öğrencinin altyapısını ne kadar sağlamlaştırdığını söylemeden geçemeyeceğim. Muhakkak öğrencilerinize her hafta olmasa bile ayda bir bile olsa bir Bach çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bach'ta biliyorsunuz ilk önce biz öğrencilerimize Anna Magdalena menüetleri veriyoruz. İlk önce çalıştırdığımız basit hazırlanmış Bach çalışmaları. O Bach çalışmaları menüetler bittikten sonra işte ne bileyim prelütlere geçiyoruz, sonra envasyonlara geçiyoruz, sonra füglere geçiyoruz. Bakın bunların hepsinin bir sıralaması var. Ve bu sıralamaları birdenbire öyle uçurumlarla atlamak da iyi bir şey değil. Örnek vermek istiyorum. Benim bir öğrencim geldi, 9. sınıfta, yeni geldi ve bir başka hocadan ders alarak gelmiş. Çocuğa envasyon vermiş. Hatta paylaşmıştım, belki hatırlarsınız. Bütün parmak numaralarını ve notaları yazmışlar beraber. Şimdi bakın, çocuk envasyon çalmaya gelene kadar Menuetleri çaldı mı? Prelütleri çaldı mı? Yani çocuk bir kere bir Bach'ın nasıl çalınacağını bir biliyor mu? Portato tekniğinden çocuğun haberi var mı? Bakın o kadar altı boş öğrenciler bazen karşımıza çıkıyor ki buna son derece üzülüyorum. O yüzden size sevgili meslektaşlarıma nacizane tavsiyem, özetlemem gerekirse orta ve ileri seviye öğrencilerle yapacağınız gam alıştırmaları, arpejler, kadanslar, daha sonrasında çalıştıracağınız Czerny etütler ve sonrasında bir barok dönem ve sonrasında ufak ufak basit sonatinlerle başlamanız. Bakın birdenbire çok zor bir sonatin vermeniz de doğru değil. Çünkü sonatinlerde de öğrencimizin kazanması gereken bazı davranışlar var. Ve birdenbire ona çok zor bir sonatin verdiğimizde de o altyapı olmadığı için işler bizim istediğimiz gibi gitmeyecek. O yüzden basitten başlamamız. Mesela Atwood sonatinleri. Mesela internetten araştırabilirsiniz, sonatinlere bakabilirsiniz. Ben de gerek size var olan kaynaklarımı paylaşırım. Her zaman elimden geldiğince bana özelden sorduğunuz soruları da cevaplamaya çalışıyorum. Neden biliyor musunuz? Bu sorulara verdiğim cevaplar benim için çok kıymetli. Çünkü ben meslek hayatıma ilk atıldığımda ilk yıllarda çok zorlandım. Çok zorlandım sevgili meslektaşlarım. Kimse bana Ebru şu yöntem daha doğru, şöyle şöyle yapmalısın, bak böyle yapmalısın diye beni kimse yönlendirmedi. Ben kendi öğretmenlerimin bana öğrettiği şekilde ben de öğrencilerime öğrettim. Biliyorsunuz bu piyano eğitimi, çalgı eğitimi biraz usta çırak şeklinde ilerliyor. Dolayısıyla ben kendi öğretmenlerimin, çalıştığım öğretmenlerin tekniklerini, öğretmenlerimin yollarını, yöntemlerini kullandım. Fakat en doğru yöntem sizin kendi bulduğunuz ve kendi keşfettiğiniz yöntem. O yüzden lütfen bana herhangi bir soru sormaktan asla çekinmeyin. Bu ben olurum ya da başka deneyimli öğretmenler olur, tecrübe kazanmış, metotlar, kullanılan yöntemlerle alakalı deneyimli öğretmenlerden her zaman faydalanmanız çok kıymetli. Onun haricinde ben size dün ileri seviye bir öğrencimle yaptığım bir çalışmadan örnekler vermek istiyorum. Şimdi ben size ileri seviye bir öğrencimle dün akşam yapmış olduğum bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Biz ileri seviye öğrencimle Czerny Opus 299 kitabından çalışıyoruz ve No 22'sini beraberce çalıştık öğrencimle. Fakat şimdi ben o 22'yi hakimim, yani etüt No 22'nin içeriğini biliyorum. Dolayısıyla öğrenciye çalıştırmaya başlamadan hemen önce bazı teknik alıştırmalar yaptırdım. Mesela 22'de parmak numaraları 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 şeklinde hep aynı notalarla tekrar ediyor. Örnek veriyorum.
Bu şekilde gidiyor. Bakın, böyle bir çalışmayı daha öncesinde hiçbir şekilde bir egzersiz yaptırmadan hemen başlatırsak, bu çalışmayı öğrenciye yaptırmadan hadi bakalım orada do var başla deyip hemen 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 diye başlatırsak hep bir şeyler eksik kalır. Mesela ben örnek vermek için bunu size anlatıyorum. Ben öncelikle öğrenciyi o tekniğe hazırladım. Bakın sizler de böyle yapın. Mesela öğrencime dedim ki ellerini önce şu şekilde tutmanı istiyorum. Şu şekilde. Ve düz bir çizgi oluşturmanı istiyorum. Hayalinde, kafanda bir düz çizgi olduğunu varsaymanı istiyorum. Ve o düz çizgide sanki bütün parmakların tek tek çalacakmış gibi onları hazırlamanı istiyorum. Bakın yaptığım şeyin ne olduğunu görebiliyor musunuz? 4, 3, 2, 1. Yani parmaklar açık halde 4, 3, 2, 1 yapamayız. Bundan bahsetmiyorum. Tek bir çizgi var olduğunu varsay dedim. Ve sonra çocuğa tek tek do'dan başlattım. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 çalışma yaptırdım. Hem sağ elde hem sol elde. Çünkü No 22'de gidişat hem sağ elde hem de sol elde şeklinde var. İkisini de çalıştırdım çocuğa. Çocuk biraz o tekniğe bir alıştı. Daha sonra bunu yaptıktan hemen sonra ton bilgisi verdim çocuğa. Etüt No 22'nin hangi tonda olduğunu konuştuk. Ton sol majördü. Ve biz sol majör gam çaldık. Fa diyezi bir kere öğrenciye hissettirdim. Sol elde oldukça kadanslar ve akorlar olduğu için ben çocuğa arpej çaldırdım. Daha sonra birinci derece, dördüncü derece, beşinci derece akorlarını hissetmesini sağladım sol elde. Bakın çocuğu hazırladım. Çocuk daha sonra Etüt No 22'yi çalmaya başladığında hiç zorlanmadı. Hemen pata pata pat çaldı. Bir kere sağ el çaldık, bir kere sol el çaldık ve hemen iki el birleştirdik. Fakat burada önemli bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Baştan sona komple çaldırmadım öğrenciye. Neden biliyor musunuz? Çünkü öğrencinin bölüm bölüm çalışmasını istiyorum. Baştan sona tamamını çalması çocuk için zor. Çocuk görüyor ve diyor ki kaç yaşında olursa olsun öğrenci hep bu psikolojide, emin olun. Benim önüme de 10 sayfa bir şey koydukları zaman diyorum ki 10 sayfa mı? Çok. Ama benim önüme bir sayfa koydukları zaman diyorum tamam. O yüzden büyük olan resmi önce küçültmeniz gerekiyor. Küçükten başlatıp yavaş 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 büyütmeniz gerekiyor. Bakın meslek hayatımda öğrendiğim en doğru derslerden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Gerek 5 yaşında bir öğrenciyle çalışıyor olun, gerek 15 yaşında bir öğrenciyle çalışıyor olun. Her zaman çalışacağınız eseri, etüdü, her neyse çalışıyorsunuz onu bölümlere ayırın.
Muhakkak bir A bölümünüz, bir B bölümünüz, bir C bölümünüz olsun ve öğrenciye ödevler verirken, ödevlendirmeler verirken de deyin ki ben bu hafta senin öncelikle A bölümünü hazırlamanı istiyorum. A bölümünü çözmeden, bağlarıyla, parmak numaralarıyla, ritimleriyle, her şeyiyle çözmeden, onu halletmeden, tiklemeden üzerine B bölümüne geçmeni istemiyorum. Çünkü en doğru yöntem A'yı hallettikten sonra B'ye geçmek. A'yı hallettik, B'yi de hallettik. C'ye mi geçiyoruz hemen? Hayır. A'yı ve B'yi birleştiriyoruz. A'yı ve B'yi gerekli metronomla da hallettikten sonra C'ye geçiyoruz. C'yi de mi hallettik? O zaman A, B ve C'yi birleştiriyoruz. Ve bakın eser bitti. Eserin bitmesi demek sadece doğru notalar basmak anlamına gelmiyor sevgili meslektaşlarım. Üzülerek söylüyorum ki bu konuda tecrübesiz ya da belli başlı deneyim almamış ya da esas branşı piyano olmayıp başka branşlardan piyano dersi veren meslektaşlarımda, arkadaşlarımda gördüğüm en üzüldüğüm nokta işte bu. Çocuklara sadece doğru nota bastırmayı piyano öğretmek zannediyorlar. Ve sonra o öğrenciler o kadar eksik ve o kadar yanlış öğrenmiş oluyorlar ki. Sonra onu haydi bakalım düzelt, düzeltebilirsen. Düzeltemiyorsunuz ki. Ben çocuğa, envansiyon çalmış bir çocuğa 2 haftadır sağ el tekniği öğretmeye çalışıyorum. Bakın envansiyon, Bach envansiyona kadar gelmiş bu öğrenci. Ama teknik sıfır, yok. Bilek fena, parmaklar fena, teknikten bir haber yani. O yüzden sevgili meslektaşlarım, kendimizi geliştirmemizin ne kadar önemli olduğunu her fırsatta söylemeye çalışıyorum. Siz değerli veliler de sizlere her zaman öneriyorum. Diyorum ki alanında hakim olmayan bir öğretmene çocuğunuzu emanet etmeyin. O yüzden de öncesinde bir araştırma yapmanız gerekiyor. Piyano öğretmeni mi? Piyano konusunda deneyimli mi? Tecrübeli mi? İyice bu araştırmaları yaptıktan sonra değer verdiğiniz, kıymetliniz çocuğunuzu teslim etmeniz gerekiyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bahsettiğim 299, Czerny 299, No 22 nolu etüdü hemen paylaşıyor olacağım. Umarım size de faydalı olur. Hoşça kalın.